Dubai'de deniz kenarında bir daire sahibi olmak ister misiniz? Hem de taksitlerini teslimden sonra ödeyebileceğiniz harika bir ödeme planıyla. Dubai'nin yeni cazibe merkezi olma noktasında hızla ilerleyen Dubai Island'da tasarımları dünyaca ünlü Natuzzi tarafından yapılan NATUZZI Harmony projesindeyiz. Neden Dubai Island? Bölge tamamlandığında modern yaşam alanları, alışveriş merkezleri, 86 resort ve otel, 9 adet marina, 2 adet golf sahası ve tam 21 kilometre uzunluğunda mavi bayraklı plaj yer alacak. Ayrıca yeni otoyol yatırımıyla bulunduğu konumdan 15 dakikada Burj Khalifa'ya ulaşmak mümkün. Dünyaca ünlü Natuzzi İtalya imzasını taşıyan mobilyalarla döşenmiş full eşyalı daireleri, özel yüzme havuzları ve panoramik deniz manzaralı daireleriyle bölgenin simge projelerinden olmaya aday. Dikkat çekici bir mimariye sahip projede ayrıca yüzme havuzu, fitness salonu, sinema salonu, çocuk oyun alanları, spa ve wellness alanları, peyzaj bahçeleri gibi birçok lüks sosyal olanak standart. 730 bin dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunulan ve 2027 yılının ortasında teslim edilecek projede İtalyan mobilyalarla döşenmiş 1+1, 2+1 ve 3+1 daire seçenekleri mevcut. Sadece %20 peşinat vererek sahip olacağımız bu dairelere daire teslimine kadar %40 ödeme yapmamız yeterli. Daire tesliminden sonra %40 ödememizi 2 yıl içerisinde firma bünyemizdeki kısa dönem kiralama Airbnb lisansımızla dairenizi isterseniz kısa dönem, isterseniz de uzun dönem kiraya vererek yapabiliriz. Siz de Dubai'de deniz kenarında bir daire sahibi olmak ve dövizle kira geliri elde etmek istiyorsanız tüm detaylarında Natuzzi markasını hissedeceğiniz bu projeyi mutlaka değerlendirin. Detaylı bilgi için mesaj atabilirsiniz.